Senlik bir durum yok Veli, korkma. Nurcan kardeşini görmek istiyor. Üzülüyor tabii canımın içi. Kardeş sonuçta.
Görmek istediğini bilmiyordum. Gitmesi istiyor zannediyordum.
Ya orası öyle ama Meryem kardeş olduklarını öğrenmiş. Şimdi de Ercan'ı Nurcan'a göstermiyor. Ercan'ın durumu öğrenmesi lazım ama çok da yayılmaması lazım.
Tamam. Ben bu ileteceğim Ercan'a.
Aferin, sessizce hallet ama. Meryem her şeyi biliyor desen yeter.
Tamam. Ha bu arada Duru'yu selam var.
Hadi canım, abartma hadi.
Paket salonda Seyfo. Gelince alırsın.
Ah tertibim ah. Kocan senin mesajlarından daha hızlı. Hızlı da kendi kendime söyleyince duymadı tabii. Aman mesaj atamam şimdi. Yürürken zor olur. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Bana bak. Halim seni ekip içti herhalde ha? En iyisi ben seni bırakayım. Bu kadar yolu yürümesem.
Yok teyze ya, ben şuradan usul usul giderim.
Hı, bak gel. Bu mu seni bırakacaktı?
Yo.
Merhaba.
Hayırdır Nurcan Hanım? Ercan'ı arıyorsanız buralarda aramayın. Başka yerlerde arayın. <laughs> Güzel gözlerinize yazık.
Sen beni endişe etme Meryemciğim. Ben Ercan'a bakmıyordum. Al bunu getirdim. Buyur.
Ne ki bu?
Bilmem Seyfettin'le Sevda yolladı.
Niye yollamış? Şarba mı yollamış? He?
Yok canım sanmıyorum. Hediyedir herhalde. Yani sizin zaten eskiye dayalı böyle bir arkadaşlığınız, bir hukukunuz varmış. Artık ben gerisini bilmem şekerim. Hadi ciao.
Hadi çallı günler. Tövbeler olsun ya. Allah Allah. Niye bunu getirdi ki şimdi bu?
Bilmem, hadi açsana teyze ya.
Hah, bak seninki geldi. He.
Hadi bari.
Hadi bakalım. He.
Görüşürüz.
Tamam, ben bunu bir açayım. İçinde ne olduğunu sana mesaj çekerim zaten.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
İyi hadi.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Ya kardeşim en azından sahte gümüş kurşun koyaydım bari. Ben bunu nasıl yiyeyim ha? İnsaf ya.
Bir dakika, Allah Allah içindeydi. Gelirken genleşti de ağaç mı oldu ne oldu anlamadım ki. Kutu açık ama olay açık değil.
Vallahi ben bilmem. Saatin kadranını istiyorsan gümüş kurşunu getireceksin.
Dayı. Bak Recep, sen bunu mutlaka buralarda oyala tamam mı? Ben bir eve bakıp geleceğim hemen. Ortada fena halde büyük bir karışıklık ve dolaşıklık var oğlum. Ben bu olayı çözerim. Sen yeter ki tut adamı tamam mı? Seni minibüsten antik parçaları sek ver oyalansın adam tamam mı? Ben hemen geliyorum oğlum.